Günaydın darlingler. Aydın demek ister misin?
Hello, günaydın.
Bugün e, araba değiştirmek için araba denemeye geldik. Bizim araba B M W beş otuz. Şimdi Audi A sekiz'den.
İyi.
Bizim araba B M W i beş otuzmuş. Şimdi Audi A sekizi denemeye geldik. Adam geldi. Tam adam geldi. Ben adamın suratına biraz kamerayı doğru. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Ne? Annem biniyor. Ekranları var. Çıkıyormuş ekranları. Çok güzeller.
Mercedes E Q S.
Bayağı bir şeyler. Ben bu kadar beklemiyordum. Oo, çok iyi. Uzun yolda totom uyuştu derdi yok. Fikrin ne araba konusunda?
Perfect.
Bence de.
Needless to say, it is perfect.
Bence. Şöyle bir saat kırk dakika mı ne yol geldik. Şu an Rotterdam'da konsolosluğa geldik annemle. Benim yer bildirimimi yapmak için. Saat kaç oldu? Saat on ikiyi geçiyor. Biz geldik buraya. Umarım hemen bizi alırlar. Aha, araç ve kartı yapılır falan. Bir sürü Türk şeyi var. Türk bayrağı var. Zaten Türk konsolosluğu. Girelim çıkalım. Ben anlatırım size. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir fotoğraf çekilecek alan varmış. Çocuklar çekiliyor burada. Ben de çekin dedim.
Lili? Kızlar, annenize bakın. Evet, selamlar. <laughs> Utandım. Şimdi asıl videomuzun konusu olan, çok şükür, gerçekten çok şükür, iki aydır cheat yapmadım ve hani Mart'tan beri de yemedim. Cheat'e gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sushi yemeye gidiyoruz ama sadece sushi yemeyeceğiz. Etler, sushiler, işte bir şeyler bir şeyler orada bir buçuk saat boyunca istediğini alıp yeme diye bir konsept varmış. Bir sürü kutlayacak şeyimiz var. O yüzden, aa anne güzel haberi vereyim mi? Yani diğer videoda sınava girdin.
Ha, ver, ver.
Hem diğer videoda sınava girmişti. Vatandaşlık sınavından da geçti. Artık e, Hollanda vatandaşı olmak için her işlemi tamamlandı. İsterseniz annemle video. İşte yorumlarda. <laughs> Onu kutlamaya gidiyoruz. Annemle çok güzel kombinler yaptık. Şimdi ben de gel kombinlerimizi gösterelim. Pisiciklerimiz Lily ile Blondie şey verdik, onları çorba verdik.
Benim nasıl arkadaşlar?
Şey geçen
Genç gençler olarak küpelerimi beğendiniz mi? Lütfen söyler misiniz? Mutfağın dağınıklığı için de kusura bakmayın.
<laughs>
Çünkü sabahtan beri dışarıdaydık. Oradaki dağınıklıkları toplayamadık. İnşallah akşam kutlamadan sonra, değil mi?
Evet.
Anne kız mıyız, abla kardeş miyiz?
İşte maaşı annem poponu kaşı.
Hadi lütfen yorumlara yazar mısınız? <laughs> Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
<laughs> Çıktık. Ay öne gidiyordum. Alışmışım senin arabanda öne oturmaya. Şimdi geldik restorana. Restoranımızın adı Shizen Fine Cuisine. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Şimdi annemle geldik. Masamızı temizliyorlar. Onu bekliyoruz.
Ay, rezervasyonumuza da vardı.
Evet.
Biraz daha on on beş dakika vardı.
<laughs> Ee, ve bugün kutlayacak çok şeyimiz var aslında. O yüzden buraya geldik annemle.
Hı hı.
Nelerimiz vardı anne şimdi kutlayacak?
Şöyle yazın başından itibaren doğum günüm vardı. Bizim evlilik yıl dönümümüz vardı eşimle. Ondan sonra Eslem'le tekrar reunite olma, Eslem'in burada üniversiteye başlayacak olması var. Eslem'in videonun başında gösterdiği sürprizle ilgili e, kutlamamız var.
Küçük sürprizimiz var.
Ben sınava geçtim. Bütün Hollandaca sınavlarımı verdim.
Evet.
Onun kutlaması var. Bir de ama biz çok seviyoruz. Böyle küçük kutlamalarda ya da kendimizi mutlu etmek istediğimizde hep buraya geliyoruz. Eslem'in de bugün Diyetine uygun bir gün olduğu için all you can eat sushi ve sushi'nin yanında burada tabii bir özellikle et, etle tavuklar da var.
<laughs> Of. Et, tavuk, her şey.
Bir buçuk saat içinde e, all you can eat yiyorsunuz. sekiz dakikada bir sipariş alınıyor. Ondan sonra böyle güzel bir yer. Belki Eslem daha sonra bilgi verir.
İnşallah. Daha sonra gelir diyeceksin sandım ama.
Nee, nee, dankjewel.
Ya.
<laughs> Thank you.
<laughs> Tatlı bir olay oldu. Bir anne kız dedi ki fotoğrafınızı çekmemizi teşekkürler dedik.
Ve çekebilir miyim dedi. Bizi böyle herhalde zannetti ki fotoğraf çekmeye çalışıyoruz ama biz video çekiyorduk.
Evet. Evet.
Güzel. İnsanlar yardımsever yani böyle.
O zaman içeride görüşürüz.
Aynen.
Şimdi size şöyle bir menüyü göstereyim dedim aşağı yukarı. Ben birkaç tane alınacak şey, yani almak istediğim şeyden seçmiştim. Şimdi söyledik. Kişi başına dört tane söyleyebiliyormuşuz. Biz de bayağı bir şeyler söyledik. Burada böyle seçtiklerimiz işte yanlara gidiyorsunuz. Bir şeyler bir şey. Ay çekemiyorum böyle bir şeyler bir şeyler var hepsinde. Sofraya gelince de gösteririm. Sosuyla deneyelim.
Hmm. Hunharca yerken çekme ya.
Arkadaşlar şimdi unagi geldi. Tamam mı? Ben Friends izlediğimden beri bunu yemek istiyordum. Hazırsanız tadıyorum. Yes, şimdi geldi. Bunları deneyeceğiz. Burada da patates vardı.
Hadi.
Cheers.
Afiyet çocuklar dedi.
Bu da çok güzel. Hmm, bunu beğendim acısını. Şimdi egzotikler geldi. Şuraya fotoğrafını koyacağım. Ejder meyveli deneyeceğim şimdi.
Buradan geliyor çünkü.
Üstünü göstereyim. Et yiyeceğiz.
Şey.
Et çok güzel. Benim favorim crunchy olan mı? Bir deneyeceğim. Üstünde manolya gibi bir şey var. Hmm. Güzel bir çiçek tadı geliyor gerçekten. Bu favorimiz. Arkadaşlar son parttayız. Artık doyduk. En en güzeli bundan.
Yedinci parttayız.
Yedi kere söyledik. <laughs> Çok çok söyledik. O zaman son olarak cheers. Buna, buna bakmayın artık. İstiyorsan. Evet.
Buyurun. Eslem'e e, mojito geldi.
Evet.
Mocktail. Ondan sonra yemeğimizin sonuna geldik. Kutlamalarımızı yaptık. Eslem sushi'leri tattı. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Soralım.
Çok beğendim.
Çok beğendim.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
<laughs> Annem yuttu.
Heh, dondurmalarımız da geliyor. Son e, kapanış tatlısı olarak. Celal sen ne söylüyorsun? Privacy'ni görmek ister misin? <laughs> Eslem'in Ergen kanalında.
Yok.
Tekrar burada ergen şeyi verildi.
Sorry. Ergen videoları arkadaşlar.
Bana ergen mi diyorsun ha?
Öyle yani. Hadi görüşürüz.
Bakın Hollanda sineması görün. Neyse. <laughs> Ee, çıktık. En sonunda tatlı, yani tatlı olarak annemler dondurma aldı. Ben de annemin dondurmasını birazcık sulandım. Ondan sonra meyve vardı. Meyve yedim.
Sağdan.
Ee, güzeldi. Çok güzeldi. Toplam ne kadar fiyat ödedik? yüz kırk iki buçuk euro ödedik sanırım.
Hunharca yedik.
<laughs> Yine söyledik mi bilmiyorum ama bir buçuk saatlik için gidiyorsunuz ve kişi başı bir para ödedikten sonra istediğiniz kadar söyleyebiliyorsunuz. Her sekiz dakikada bir kişi başına dört tane olacak şekilde. Bazı yedim ki nefes nefese kalıyorum. Bazı ürünler ücretli. Ee, yani bizim aldıklarımız içine, yani içecekler de ücretli. Bunların hepsi toplamında. Yani siz eğer içecek almazsanız ya da mesela biz bir iki tane yanlışlıkla, yani <laughs> ben Deluxe olandan söylemişim, Deluxe menüden. O yüzden öyle oldu. Şimdilik görüşürüz. Dondurmacıya geldik. Sıradaki durağımız dondurmacı. Çok iyiler. Uh, hi. <laughs> I would like to take Snickers. Yeah. Aldık.
Yemeyeceğim. Hadi git sola.
Konuşamadım, bir heyecanlandım falan, bir şeyler oldu. Pistasyolu da alacaktım, sonra vazgeçtim.
Hadi.
Hı. Bunun ilk dondurmasını yiyoruz. Demin zaten nasıl alamadığımı gördünüz.
Yok.
Snickers'lı ve aldım. Size bir etrafında göster anneciğim, tamam.
Tamam. YouTuber'lık değil bu, kameramanlık. Hadi yürü de boyunu görelim. Tabii burada amaç kendisini, güzelliğini gösterecek benim kızım. Aynı annesine çekmiş.
Evet bakın annem demin bana ilginç bir bilgi verdi. Buralar tuvaletmiş arkadaşlar. Yani ilginç bir çözüm. Burası da Den Bosch. Öğrenci dostu bir şehrimiz. Bu kadar yedikten sonra Den Bosch'ta birazcık dolaştık. Epey bir yürüdük ve yediklerimizi birazcık da olsa sindirmeye çalıştık. Size de burada sokakları, dükkanları gösteriyorum. Burada her yer altıdan sonra kapalı olduğu için çok sakin. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler darlingler.